Avrasya Hospital Şifa Kapısı programını sunar. Sunar.
Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir.
Doktor Züleyha Kadehçi, radyasyon onkolojisi uzmanıyım. E, radyasyon onkolojisi ne demektir? Radyasyon onkolojisi, e, tümör hücrelerinin onkoloji hastalarının e, ışın tedavisiyle tedavi edildiği bir ana e, bilim dalıdır. E, Avrasya Hastanesi'nde e, ilk ruhsatlandırılmış radyoterapi merkezidir. E, bu merkezimizde tedaviye uygun kaliteli cihazlarımız bulunmaktadır. Bunlarla e, onkoloji hastalarımızın en iyi şekilde tedavilerini yapıp e, hastaları e, sağlıklı dokularını daha iyi koruyarak, hastalıklı dokulara daha fazla odaklanarak hastayı tedavi etmek amaçlanmaktadır. E, burada ayda ortalama altmış yetmiş civarında hasta tedavi etmekteyiz. Tedavi sırasında kaliteli e, uzmanlaşmış güvenilir teknisyenlerimiz, e, radyasyon fiziği uzmanı e, arkadaşlarımızla birlikte bir ekip olarak hastalarımızı tedavi ederiz. E, bu tedavide amaç e, onkoloji hastalarının tümörünün tamamının ortadan kaldırılması, e, zaman zaman ağrılarının palye edilmesi, iyileştirilmesi, e, sıkıntılarının düzeltilmesi, e, baş ağrısı, baş dönmesi gibi şikayetlerinin ortadan kaldırılması, zaman zaman da tamamen kür elde etmek. Kür elde etmek demek hastalığın tamamen ortadan kaldırılmasını hedeflemekteyiz. E, tedavilerimiz hafta içi her gün e, olmaktadır. Hafta sonu radyoterapi yapılmaz. E, bu sağlıklı dokuların korunması için uluslararası standart bir tedavi şeklidir. E, onkoloji hastalarının tedavisinde e, üç ayak tedavi, üç ayaklı bir tedavi sistemi vardır. Birisi cerrahi, birisi kemoterapi, bir tanesi radyoterapi. Radyoterapi bu hastaların tedavisinde olmazsa olmaz bir tedavi şeklidir. Mutlaka yapılması gerekir. E, hastalığın her aşamasında, e, başlangıç aşaması olabilir, orta aşamalar, son aşamalarda da mutlaka radyoterapinin yeri vardır. Mutlaka hastalarımız bir şekilde radyoterapi tedavisi görmektedir. E, yapılan tedavilerle de e, çok güzel başarılar elde etmekteyiz.
Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir.
Avrasya Hospital Şifa Kapısı programını sundu.